Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte The Forest oynamaya çalışacağız. The Forest hayatta kalma tarzı bir oyunda olduğunu duydum. Ve Steam'de bayağı da ucuzdu yani. Alalım dedik. Ne bok tarzı olduğunu pek bir fikrim yok da sağda solda büyük ihtimalle görmüş olma olasılığım çok yüksek. Bakalım ne biçim oyunmuş. Uçaktayız galiba. Her zamanki gibi. Ve yanımızdaki velet. Çocuğumuz diye görmüştüm YouTube'da falan birkaç YouTuber arkadaşlardan. Ve
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence.
zamanla bayağı da spoiler'ı dönmüştü.
Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Uçak sallanıyor. Anam.
Flight attendants and cabin crew, please be.
Allah! Geliyoruz. Oo. Atla. Vallahi yanlışlıkla atladım galiba. O neydi öyle ya? İlk işim. Dur. SC. Sesini kısacağım sesi. Sesini kıs. Ha. Şuradan oynanış mıydı? Ha. Ses efektleri. 30'a çek. Balta. Allah cezanı vermesin. Yapacakların listesine yeni madde eklenmiş. Yani gördüğüm kadarıyla hayatta kalmaya çalışırız falan filan cartçut. Bir de çok efsanevi yaratıklar varmış. Onu çok iyi duydum. Araştırdığım kadarıyla. Araştırmadım daha doğrusu da ne oldu belli yani. Bu tarz oyunların. İçki. Burada Allah oğlum çok ses var, bu ne? Oy. Şuradan başka ne var? Dışarıda kıyamet. Yemek yemek. Şunları yiyelim. Başka ne var? Başka bir şey yok herhalde. Bakayım. Aa bak. Buradan çıkıp inebilir. Bunlardan acayip şeyler çıkıyordu. Her zamanki gibi. Değişen hiçbir şey yok. Pil, kumaş. Kır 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 kır. Bunlar ne? Burada ne var? İlaçla kumaş geldi. Bunlar kırılıyor mu? Bak kırıl. Allah cezanı vermesin. Kırılmadı. Bu neymiş?
Atıştırmalık toplanmış. Ve bir kıyafet. Uçan acayip cisimler. Etrafta geziyor. Ha, bu ne? Allah cezanı vermesin ya. Zehirliymiş, ellemiyorum. Bakayım. Bizim Mahmut abi orada mı? Mahmut abi yokmuş orada. Bir de üstüne üstlük acayip yaratıklar varmış burada. Zombi tarzında bile. Bir onlar eksikti burada. Hiç sormayın ya. Burada ne var? Uçağın ana gövdesi falan filan. Bu ne? Allah. O neydi ya? Oyun ve yine FPS düşüşmeleri her zamanki gibi aynı. Bu ne? Allah. Hacı abinin ağzını burnunu delmişler. Sopaları ver. Şunları ver. Yaprak mı çıkıyormuş bunlardan? Acayipmiş. Bunlar ne? Hindi mı? Acayip bitkilermiş. Bu oyun hakkında fena fena spoilerlar yemiştim ya. Gördüğüm kadarıyla buralarda bir yerde SD kartlar olması gerekiyordu ama yok. Bunu alamıyorum. Burada mı? Alamıyorum. Burada başka almadığım bir şey yoktur her. Aa, harita aldım. Ha, molotof falan. Güzel yaşamayı öğrendik de burada. Bir de molotof yapacağız. Bu ne, alamıyor muyum? Alamıyorum. Burada başka bir şey yok herhalde. Kaç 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 kaç. Ha, bir şuraya bir bakacağım ben. Bak bunları açmamış. Vallahi gece uyuyamazdım bunları açmasaydım. Ne varmış? Evet, çikolata, elektrik bandı falan var. Bu neymiş? Ya abi açılmıyor bunlar ya. Bavur mu? Bakayım bu ne? Kumaş falan. Ben ne biçim yere düşmüşüm ya. Acayip yere düşmüşüm. O ne? Ha. Korkuluk yapıyorlar bunlar. Dur bakayım bunlardan acayip bir şey çalarım ben. Bu ne? O neydi lan? Aa, bir sürü çubukluk yapmış adamlar. Buralarda ip olması gerekiyor. Aa, benzin buldum.
Benzin ne yapacağız? Ateş yakabiliyor muyuz acaba? Ha bak burada bir şey var. Yokmuş. Burada, aa bak halat. Bunlar bayağı işimize yarayacak halatlar anladığım kadarıyla. Burada ne var? Burada ne var? Hop. Bu ne? Kır. Abi çık şuraya ya. Çık. Lan Allah cezanı vermesin. Ha çık. Orada ne var? Oo, eğil bakayım şöyle. Bir şey yok herhalde. Gidelim. Bizim güzel bir yere bulmamız lazım. Kamp ateşi falan. Herhalde ilk geceden gelmezler diye düşünüyorum. Kır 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 kır. Lan ne yaptım ben? Bir şeyler içti. Adam bayağı susandı herhalde. Bakayım bunlar ne? Bir bok bulamamışız. Kır kır. Nereye taşınsam ya? Abi. Ha, adam çok fena nefessiz kaldı ya. Ölüyor. Bir koşmayı bitti. Ha, kondisyon bitti. Daha ilk dakikadan başladık. Çok çekeceğiz vallahi. Lan koş. Ya denize de yakında olsak daha iyi olur. En azından mallar gelince o tarafa kaçabiliriz. Şu aman sikim. Mahvolduk. Acayip acayip sürüngenler var burada. Bakalım şöyle güzel bir yer bulsak. Koşa koşa gidelim. Kondisyon bitti. Abi acayip bir şeyler yürüyor ama. Aa bak eve buraya yapsam. Ay ayakla git. İki kulübe yapıştırırım ben buraya da. Bakayım buradan nereye kaçabilirim. Ha. Bak burası uçurum. Buna lan vur vur. Allah. Tavşan. Oo, bak güzel yermiş aslında. Kıyı. Oğlum odunları nasıl taşıyacağım oraya ben?
Tek başıma oynayacağımdan dolayı galiba belki entelektüel mi? Acayip bir terim vardı. Entelektüel mi? Her ne boksa. <laughs> Öyle bir ev yapmama gerek yok. Bak şuraya yatabilirim. Bak ya da şu karşıya da gidebilirim. Burada çok ses var ya. Dur bakayım. Şöyle bir ineyim. Hop. Hoppala. Aha, Allah çabuk çabuk. Bak orası da olabilir. Ama buranın hiçbir manzarası yok ya. Bak şuraya da çıkabilirim. Bunlara ne ya? Bunlar ne? Koşamıyorum. Koş. Abi yürü. Hoppala. Aa. Yıkandık. Bakayım suyun altında balık yok. Galiba yokmuş. Şuna nerede kalacağız ya? Oğlum burada mı kalsam acaba? Oh, buranın da manzarasıydı. Saat nerede yazıyordu bunda? Kolumuzda falan. Yazmıyormuş. Bak burası güzel aslında. Şurada iki üç tane de ağaçların çok olduğu bir yere yapalım öyle. Git. Çok iyi. Gölün kenarı işte. Derem. Dererem. Oo. Oo. Lan tam istediğim yere hacı abiler konmuş. Oo, hacı abiler ağzının tadını biliyor ha, manzaralı. Burada ne var? Ne var? Aa, kıyafet bu. Güzel siyah kamuflaj bir şey giydim herhalde. Al al al. Oğlum o ne? Lan buraya kalsam öldürür müyüm acaba ya? Öldürürler ya. Onların bir tık daha az. Ana çadırlar. Dur bir çadıra gideyim. O ne? Onu sikim. Ay. Lan, bakayım orada ne var. Bizden önce gelenler herhalde çadır yapmış burada. Bu neymiş? Aa, İncil var herhalde.
Gören sancak hayatında bir sürü incir görüyor da. Boş ver. Burada bir bok yok herhalde. Abi buralarda bir şey olması lazım. Gördüğüm kadarıyla. Çok ses var. Çok ses var. Hatırlamıyorum ki burada ne çıkıyordu. Ya ben nereye gidiyorum ya? Ben bu tarafta olacağım. Mesela kaç karşıya. Karşıya geç. Karşıya geç. Aa, sincap var. Allah belanı. Üzgünüm sincap, sen bana lazımsın. Yaşamak istiyorum. Gidelim. En azından bu bölümde yatacak bir yer bulsak çok iyi olacak. Aa, tavşan var. Baş. Gidelim. Bakalım nerede yatacağım ya. Oğlum burada da bunların evi yakın ya. Ben buraya yapacaktım evi. Şimdi şunlarla biraz uzaklaşayım. Şuraya kulübe dikerim. Oo bak şurası değilmiş. Allah gel buraya, gel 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 buraya gel. Abi ne oluyor? Acayip bir arka fon müziği geldi. Oo kar. Ne var acaba burada? Bak şu tepe de iyi aslında. Ama odunları nasıl taşıyacağım? Orada pek fazla ağaç yok galiba. Yok. Lan tavşan. Allah cezanı vermesin tavşan. Lan buraya yapayım mı evi ya? Bak. Manzara. Abi ne manzarası? Hiçbir bok manzarası yok. Şu yamacın öbür tarafını yaparım ben mesela. Aa bak göl. Uf, tam da göl manzarada. <laughs> Abi ufacık göl ya. Dur bakayım şurada ne var. Ananı sikeyim. Abi çok acayip hayvanlar var. Bizim mal devamlı not alıyor. Bak buraya ev yapsam odun nasıl taşıyacağım? Abi bunlar temiz. Mavi böğürtlen. Bak burası çok iyiydi. Odun nereden bulacağım? Odun taşıması bin bir sıkıntıdır burada. Çok güzel yer aslında ya. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Şöyle ağacın çok olduğu bir yere gitsem çok iyi olacak. Ya da evi buraya mı yapsın? Şunları ye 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 ye.
Ya şuraya dikerim evi. 2-3 et falan da koyarım. Oo. Bu ne? Şöyle idare etmelik. Ne yapabiliyoruz şimdi? Ha, bir tane ateş yakalım. Ateş medeniyettir. Şunu koy. Yak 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 yak. Onu yaktık. Şuradan. Ha, bunları biliyorum. Bakayım ne taraf olsun. Abi evim ateş manzaralı. Abi bu ne ya? Şunu böyle koy. 13 odun. Şöyle hızlı bir akşam anamızı bellemeden, akşam gelmeden şurada hemen bir yakalım. Yak yak. Şu 13 odun ya 2 dakika biter diye tahmin ediyorum. Bir ağaçtan kaç tane odun düşebilir ki? Bak bak bak. Lan bu tarafa, lan o tarafa değil. Lan. Ha. Lan, lan keşke öyleydin lan geyik. Alalım şunları. Hızlı hızlı hızlı. Güneş batıyor galiba. Şunları da al. Bak bunlar kırılıyor muydu? Ha, bunlar kırılmaz. Şöyle vur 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 vur. Vur. En azından akşam bir yatacak yerimiz olsun ya. Şuralara vuralım. Vur. Lan. Abi niye yıkılmıyor? Yıkılsana ya. Aha, kondisyon bitti. Uf, nefes al, nefes al. Hadi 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 hadi. Tamam. Bak bu tarafa. Lan bu tarafa git. Ha, bu tarafa uzaklaşma fazla. Bu tarafa. Koy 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 koy. Hadi bakalım. Şunları da alalım. Bam babaram bam bam bara bam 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 bara bam. Oğlum hiçbir bok bulamamışız. Burada bir de illet mağaralar diye bir, Allah belanı vermesin. Aha, akşam oluyor. Bir de mağaralar varmış. Mağaralarda anamızı ağlayacak. Benim bir tane bizim arkadaşların birini kicklemem lazım. Onlarla birlikte oynamam lazım. Çünkü bu oyun tek başına bitirmesi çok zor bir oyun. Aha yıkılıyor. Lan bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Güneş de çok çabuk batıyor. 13 odun. Abi bir tane daha ağaç kestirecek ya. Olamaz. Bir odun için bir ağaç gidecek ya. Bak şunu keserim ben. Ha, kondisyon bitti. Şöyle. Ha, bir tane soda iç göm ya. Hadi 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 hadi. Şunu da şöyle keselim. Şöyle keselim. Ya efendim buradayım. Ya geliyorum bir dakika. Kapıya dayanmalar başladı. Hı hı. Tsunami falan çıkıyordu. Bu ne ya? Bakalım hemen şurada bir save alalım. C'ye bas. Şurada slot 1'e kaydet. Şuradan da bakayım ha, uyutmaz ki. Akşam olmadı da. Bakayım Z'ye basabiliyor muyuz? Ha, uyumayalım. Gece uyutmaz bu sefer de. Mantıklı. Hemen de çubukları alalım. Bunları şöyle. Şunları şöyle bu. Kırılmıyor mu hala? Şöyle. Kırılmayacakmış. Bugünlük bu ikisi bize yeter herhalde diye düşünüyorum. Başka bakayım. Açlıktan ölüyormuş. Ölsün gitsin. Şöyle bakalım. Peki. Kaplumbağa bulmamız gerekiyor. Abi bu oyun sesleri çok fazla ya. Şöyle bir tık daha kısalım. Çok ses var ya. Şöyle duralım. Bak. Bugünlük bu kadar yeter. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.